Son zamanlarda hayatımıza giren koronavirüsten dolayı öksürük herkesin korktuğu en önemli belirti haline geldi. Öksüren birini gördüğümüzde korkuyor ve korona şüphesiyle ona yaklaşıyoruz. Hatta öksürmemek için kendimizi tuttuğumuz çok olmuştur. Peki öksürük sadece bir korona belirtisi mi? Öksürüğü sürekli olanlar ne yapmalılar? Allah'ın yarattığı bitkilerde birçok şifa var. Öksürüğe ne iyi gelir ve nasıl keser? Öksürüğün birçok nedeni olabilir. Kısa süreli öksürükler soğuk algınlığı belirtisi de olabilir. Herkes öksürükten bir an önce kurtulmak ister. Bu nedenle birçok bitki çayları ve ilaçlar denenir. İnatçı öksürükler kolay kolay geçmediği için ihmal edilmemeli. Peki bu öksürüğe neler iyi gelir? bir. Öksürüğü anında kesen siyah turp ve bal alternatifi. Bronşit ve siyah solunum sistemi rahatsızlıkları için doğal bir çare olarak kullanılmıştır. Bu olağanüstü öksürük şurubu hoş bir tada sahiptir ve hazırlanması da çok kolaydır. Çok sağlıklı fakat yine de masalarımızda pek görülmeyen bu değerli sebzeyi tüm yollarını sizlere aktaracağız. İşte siyah turp ve balın faydaları, yapılış şekli. İçerdiği yüksek miktardaki antioksidandan dolayı kan damarlarını hasardan korur. İnme ve felç riskini azaltır. Düzensiz kalp atışları, yorgunluk ve kas kramplarının düzelmesine yardımcı olur. Kabızlığı önleyerek sindirim sistemini kolaylaştırır. Ter atmanızı sağlayarak toksinlerin hızlı bir şekilde atılmasını sağlar. Öksürüğün kesilmesine yardımcı olur. Bronşiti hızlı bir şekilde geçirir, balgam söktürücü özelliği bulunmaktadır. Peki siyah turp ve bal nasıl hazırlanır? Siyah turp ve balı hazırlaması oldukça kolaydır. İlk olarak turpu yıkayın. Siyah turpun tepesini kesin ve küçük bir delik oluşturun. Daha sonra içerisine bir miktar bal ekleyip turpu bardağın üzerine yerleştirin. Çünkü turpun altından sızıntı olacak ve siz o sızıntı halinde bardağın içerisine akan sıvıyı içeceksiniz. Bu işlem için on iki saat beklemeniz gerekiyor. on iki saatin sonunda bardağa akan sıvıyı tüketmeye başlayabilirsiniz. Öksürüğe iyi gelen ikinci besin, kestane balı. Balın diğer çeşitlerinden biri. Üst solunum yolları hastalıklarının neden olduğu tahribatı ortadan kaldıran mucize bir besindir. Koyu renkli ve kıvamlı olan kestane balının tadı oldukça yoğun ve acıdır. Bağışıklık sistemini güçlendiren kestane balı özellikle öksürüğe kesin şifa kaynağıdır. Peki kestane balının faydaları nelerdir?
Arıların kestane ağaçlarından topladıkları polenlerle elde edilen bala kestane balı denir. Ağaçların çiçeklenmeye başladığı sürede ortaya çıkan polenleri toplayan arılar, kurdukları peteklerde bu arıyı üretir. Az miktarda bulunan bu bal, ülkemizde en fazla kestane ağacının bulunduğu bölgelerde sıklıkla rastlanır. Bursa bu yerlerin başında gelir. Daha sonra Kastamonu, Artvin, Ardahan ve Rize gibi Karadeniz şehirlerinde bulunur. Buruk, yoğun ve acı bir tadı olmasına rağmen bin bir derde şifası vardır. Çok keskin ve ayırt edici bir kokusu vardır. Peki kestane balı nasıl tüketilmeli? Tek bir kaşığı bile fayda sağladığından uzmanlar yoğun bir şekilde tüketilmemesi konusunda uyarıyorlar. Her sabah aç karnına bir tatlı kaşığı tüketilmesi sizler için yeterlidir. Çok acımsı bir tat bıraktığında üzerine iki üç bardak su tüketilebilir. Bunun yanı sıra kestane balını da diğer bal türlerini tükettiğiniz gibi tüketebilirsiniz. Ancak en etkilisi sabahleyin aç karnına olandır. Kestane balının faydaları. Vücudun hastalıklara karşı dirençli olmasındaki en önemli yol bağışıklık sisteminin güçlü olmasından geçmektedir. Kestane balı da içerdikleri sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir. Kış aylarında sıklıkla görülen gribal enfeksiyon sonrası kalan öksürük için kesin çözüm sağladığı tespit edildi. Son bir yılda tüm dünyada etkisini gösteren koronavirüs tedavi süreci ve sonrasında da uzmanlar tüketilmesi gereken besinler arasında bu balın olduğunu vurguluyor. Boğaz ve akciğerlerin tahribini azaltır. Ölçülü bir şekilde tüketildiğinde kan şekerini ve basıncını düzenler. Diyabet hastaları tüketmeden uzmanlarına danışmaları mutlaka gerekmektedir. Tıpkı kestane gibi balı da uzun süre tok tutar. Bu yüzden diyet yapanların tüketebileceği besinler arasında yer alır. Güçlü antioksidan özelliği cilt sağlığına da katkı sağlar. Hücreleri yenileyerek uzun süre yaşanma etkilerini azaltır. Sivilce ve siyah nokta oluşumlarını engeller. Sık sık ağız içi yaraları olanlar için de çok faydası vardır. Aft, uçuk gibi problemleri içerdiği antiseptik özelliği sayesinde kısa sürede iyileştirir. Bağırsakları yumuşatarak sindirimi kolaylaştırır. Mide, mide krampları gibi sağlık sorunlarının yaşanmasının önüne geçer. Bronşit ve astım hastalarının rahatlıkla tüketebileceği bir besindir. Oluşan kanserli hücrelerin kısa sürede etkilerini ortadan kaldırarak riski azaltır.
Peki son olarak kestane balının bir zararı var mı? Polene alerjisi olan kişilerin tüketmeden önce uzmanlarına danışması mutlaka gerekiyor. Ayrıca aşırı tüketildiğinde ishale yol açar. Bunun yanı sıra günde iki kaşıktan fazla tüketildiğinde tansiyonu düşürebilir. Baş dönmesi ve halsizliğe yol açar. Kısacası her şeyde olduğu gibi kestane balını da ölçülü tüketmekte fayda var. Lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz.